Merhaba dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı ilanlarla sizlerle beraber olacağız. Hemen hatırlatma yapayım çünkü unutuyorum. Ee, kanalımı izleyen dostlarımız, biliyorum birçoğunuz beni abone olmadan izliyorsunuz. Ee, sizlerden ricam, madem izliyorsunuz abone olun ki e, daha çok önünüze çıksın videolar, hemen ulaşın. Yani bunu şunun için söylüyorum. Bazen e, güzel bir ilan oluyor. Sizin istediğiniz bir ilan tipi olmuş oluyor. E, ilk seyredenlerden oluyorsunuz ve orayla irtibata geçmiş oluyorsunuz. Ondan dolayı diyorum değerli dostlar, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bununla beraber Remax Office'te çalışıyorum. Vermek isteyeceğiniz ilanlarınız olursa bu ilanlarınızla alakalı oturup siz benimle de görüşebilirsiniz. Telefon numaramı aşağıya bırakmış olacağım. Şimdi ilk ilanla başlayalım. İlk ilan neredeymiş? İlk ilan bir milyon yüz bin lira. Muğla Seydikemer Bayırköy'de değerli dostlar. Muğla Seydikemer Bayırköy'de bir milyon yüz bin lira bu ilanımız. yetmiş yedi metrekare bir yer. Fethiye'ye kırk beş kilometre, Bayırköy'ünde dört yüz seksen bir metrekare müstakil arazi içinde taş ev. üç odalı toplam altmış beş metrekare arazi içinde bir dut ağacı, üç adet verimli zeytin, nar, incir, keçi boynuzu ağacı. Ev gayet sağlam, ufak bir tadilat ile oturulabilir. iki B'dir denmiş değerli dostlar. Şimdi e, hemen ufak resimleri göstermiş olalım size. Ev burası. Eski bir ev. E, etrafında patat, papatyalar gördüğünüz gibi. E, arazi bu şekilde. Ev eski bir ev. Yani ufak bir tadilatla daha da güzel bir hale getirilebilir gibi gözüküyor. İçerisinde resimler yok. Efendim, e, bununla beraber de hemen konumuna da bir bakın. Konum da şurada değerli dostlar. Bakıyoruz en yakın. Burada e, şey var. E, Uğurlu mevki. Hemen şöyle bir nasıl gidilirden bakalım dostlar. Evet, aldık geldik buraya. Geldik buraya. Hemen şöyle burası kaç? on beş dakika. Merkezi bir lokasyona olan uzaklık. Yani Seydikemer Devlet Hastanesi'ne olan uzaklığınız on beş dakika uzaklıkta. Seydikemer on beş dakika uzaklıkta. Fethiye'ye uzaklığınız otuz sekiz kırk dakika arası. Yani evet. E, uzaklık makul sayılabilir Akdeniz bölgesi için sayılabilir. Evet.
Durum bu. bir milyon yüz bin liraymış burası. dört yüz seksen bir metrekare alanı var. İçerisinde yetmiş yedi metrekare yapı var değerli dostlar. Yani burada e, zaten içindeki şeyler de söylenmiş. Fethiye'de kırk beş kilometre uzaklıkta. İlan numarası yüz yirmi beş sekiz yüz yirmi altı yirmi on sekiz, yüz yirmi beş sekiz yüz yirmi altı yirmi on sekiz ilan numarası. Tekirdağ Şarköy bir milyon iki yüz elli bin lira olan bir yer burası. Şarköy'de bahçe katı. Ee, site içinde masraflı müstakil bahçeli bir artı bir olan bir yer. E tabi fiyat uygun olunca değerli dostlar, e, ona göre de yapının içi yapılı ya da yapısız oluyor. Yani bunu da göz önünde bulundurmanız lazım yani. E, dairemiz Hülya tatil sitesinde olup müstakil bahçeli yüz metre bahçeli yüz metre var. Kendiniz ekip içebilirsiniz. Dairemiz komple tadilattan geçmesi gerekiyor. Fiyatı o yüzden uygun denmiş. iki yüz elli üç yüz bin lira bir masrafı var denmiş burası için. Yani düşük bütçeli gideyim böyle ufak bir yerim olsun, biraz tadilatla düzelteyim, hava alayım diyeceğiniz bir yer olabilir burası. Yer burası. Ya gördüğünüz gibi yani bahçede bir temizlik, yani şöyle bir altı üst temizlik gerekiyor. Bahçe katı üst katta başka biri oturuyor demek ki buranın. Burası evin içinden kesitler görüldüğü üzere. Evet, burası da bahçe alanı. Bahçesinin olması güzel. Hiç olmazsa bir nefes alınacak alan var yani. Evet. Yani konumuna da baktığımız zaman hemen zaten gördüğünüz gibi denizin dibinde olan bir yer. İstanbul'a olan uzaklık ne kadarmış buranın? üç saat İstanbul'a olan uzaklığı var. Yani o da şu an tabii şeyden gelinirse, yukarıdaki e, otobandan gelinirse üç saat, üç buçuk saat diyebilirsiniz buraya olan uzaklığa. Şarköy tarafında işte denizinde çok yakın olan bir lokasyonda burasını görüyorsunuz yani. Nergiz tatil sitesi, Şarköy Deniz falan. Burada da Hülya tatil sitesi varmış. Hatta buraya şöyle bir tepeden yapsak çok da yakınlaştıramıyoruz. Evet. Yani netice itibariyle denizin kenarında olan bir yer burası gibi gözüküyor. Ee, burada emlak endeksi neymiş? yirmi beş bin lira artıp azalan bir emlak endeksi söz konusu burada. Metrekare fiyatı buranın değerli dostlar. <clears throat> Yer burası. Ee, altmış beş metrekare bir artı bir, bir milyon iki yüz elli bin lira bahçesi de olan bir yer. Ee, telefon numarası beş yüz otuz üç üç yüz doksan üç otuz dokuz seksen dokuz. Pardon, beş yüz elli üç üç yüz doksan üç otuz dokuz seksen dokuzmuş telefon numarası, irtibat numarası buranın değerli dostlar. Gelelim tekrar Tekirdağ Şarköy'de bir yere.
Ee, burası da yine bir artı bir bir yer. Satılık yazlık. İhtiyaçtan dolayı satılıkmış burası dostlar. Ee, fırın, çay bahçesi, uzaklığı. Deminki içi yapılı değildi. Bunun içerisi yapılı bu yerin. Ee, denizli uzaklığı beş on dakika uzaklıktaymış. Hafta sonu yine bir dakika uzaklıkta pazar kurulmaktaymış. Eşyalı olup yaz kış oturması mümkün. Alındıktan sonra masraf çıkacak tadilatı bulunmamaktadır. Evet. Yani içerisi de yapılı buranın. Bakın deminki bir iki yüz elli idi. Ha, orada iki yüz elli üç yüz bin lira masraf yaptığın zaman demek ki bu, bu şekle getirebiliyorsunuz yani. Evet. Hemen bir bakalım. Ee, dışarısı bayağı şey, erikler efendim. Burası oturma alanı. Ee, bahçe kısmı burası. Evet. Güller içeriye giriyoruz. Burası evin iç kısmı. Mutfak kısmı. Evet. Tadilat yapılmış yani. Tam on numara oturulacak vaziyette görünüyor. Ee, sahil kısmı da burası dostlar. Sahille alakalı da burada bir şeyler söylüyordu. Bir bakalım. Otopark mevcutmuş. Ee, yine bir dakika uzakta pazar yeri varmış. Çay bahçesi beş on dakika uzaklıkta. Eşyalı olup yaz kış oturulması mümkün. Ya eşyasını da veriyorlar. Çevredeki diğer yazlıklara kıyasla temizdir. Her yer özenle, masraftan kaçınılmamış denmiş. Ee, e, mutlaka dolap Koçtaş'tan İstanbul'dan getirilmiş falan. Ee, daima demiş ki bölgedeki diğer sitelere nazaran denizi daima temizdir ve ha, bunu diyorum. Denizi daima temizdir denmiş buranın. Değerli dostlar, bu da videosu. <clears throat> Evin iç kısmı. Evet. Hızlı bir şekilde geçtik burayı. Burası bir milyon altı yüz elli bin liraymış eşyalı. Ee, ilan numarası yüz yirmi dört altı yüz otuz dört otuz bir kırk dokuz, yüz yirmi dört altı yüz otuz dört otuz bir kırk dokuz buranın ilan numarası değerli dostlar. Heh, şeyine de bakalım, konumuna. Konum da zaten deminki yerle hemen hemen aynı konumda olan bir yer burası da değerli dostlar, gördüğünüz gibi üç saat İstanbul'a uzaklığı var. Bu ilan numarasını da sizlere vermiş olduk. Balıkesir Ayvalık'ta bir yer, bir milyon yedi yüz bin lira. yüz elli metrekare alanlı bir yer burası. iki artı birmiş. Ayvalık Çakmak Mahallesi'nin denize sadece on kilometre. Biraz da denize yakın olmasına önem gösterdim bu ilanlarda. Ee, E, müstakil ev üç artı bir yüz elli altı metrekare arsa üzerinde. Ayvalık doğayla bütünleşmiş, huzur dolu, mahallesi Çakmak'ta yer alan bu müstakil ev şehrin karmaşasına uzak, sakin, keyifli. yüz elli altı metrekare arsa üzerinde kurulmuş evimiz iki katlı üç artı bir. Evin hem ön hem arka tarafında geniş yeşil alanlar mevcut. Arka bahçesi hali hazırda kullanıma uygun, keyifli zamanlar sürüyor. Çift cepheli bir yermiş burası. Altta da özellikler yazıyor. Yatırıma da uygun bir yer denmiş burası için. Evet. Şimdi geliyoruz. Ev burası. Bahçe kısmı bu. Tabii tadilata ihtiyacı var buranın. Ev burası, yukarısı. Evin iç kısmından görüntüler. Mutfak kısmı burası. Evet, oturma odası falan filan. Tabii tadilat yaptıracaksınız buraları dostlar. Tadilatla oturulabilecek bir yer burası. Videoda ne var? Videoya baktığımız zaman şöyle drone görüntüsü alınmış videoda. Evet. Drone görüntüsü alınmış. Yol burası. Ev şöyle tepeye çıktığımızda şu kısım, şurası, şu kısım. Evet. Biraz daha tepeye çıktığınızda evet, farklı bir manzara ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Konumuna da baktığımız zaman hemen bir bakalım. Konum değerlendirmesi. Efendim e, şimdi hemen şöyle şuradan geçtiğimizde Ayvalık merkeze yirmi dört dakika, denize buradan on yedi dakika uzaklıkta. Yani denize on yedi dakika uzaklıkta. Denize yakın, lokasyonu güzel yani. Ayvalık merkeze de e, buradan yirmi yirmi beş dakika mesafe içerisinde diyebiliriz. Lokasyonu da iyi, güzel. E, tabii yani Ayvalık merkezde oturanlar artık e, bunalmış durumda. İstanbul'a da dört saat falan uzaklığı var buranın. Neden bunalmış durumda? Çünkü yazın diyorlar yani nüfus acayip artıyor Ayvalık. Yani milyonların üstüne çıkıyor. Bundan dolayı da artık insanlar Ayvalık'ta değil, Ayvalık'ın bu dış kısımlarında yerler bakmaya başlıyorlar. Yani buralardan yerler almak istiyorlar. Öyle tanıdıklarım vardı yani. Evet. bir milyon yedi yüz bin lira buranın fiyatı. E, tadilata ihtiyacı var buranın. yüz elli altı metrekare alanlı bir yer içerisinde burası.
Evet, telefon numarası beş yüz kırk altı dokuz yüz altmış altı doksan bir yirmi sekiz, beş yüz kırk altı dokuz yüz altmış altı doksan bir yirmi sekiz. İzmir Bergama'da bir yer, yüz otuz beş metrekare alanlı bir yer, iki artı bir müstakil masrafsız bir yermiş. bir milyon sekiz yüz bin liraymış buranın değeri. Değerli dostlar, köy evimiz tamamen tadilatlı olup bir eksiği bulunmamaktadır. yüz otuz beş metrekare arsası olan köy evimiz yaklaşık yetmiş metrekare. iki artı bir açık mutfaklı olup tuvalet, banyosu ve ev içinde mevcuttur. Aktif kullanılmakta olan evimizin çatısında akma problemi yoktur. Yoladan iki metre kadar yüksekte kalmaktadır. Müstakil giriş, müstakil bahçemiz vardır. Yani yüz otuz beş metrekare bir milyon sekiz yüz bin lira. E bakalım, mutfak yapılı zaten belli. İşte tavanı, tabanı, mutfağı hepsi on numara yapılı. Evet. Orası odası. Odalar hepsi yapılı. Güzel bir şekilde yapılmış. Burası lavabo kısmı. Tavanı yine aynı şekilde. Burası oturma odası. Gayet güzel. Yer de burası dostlar. Evin bulunduğu alan burası. Ee, şurada bir oturma alanı da mevcut. Bakın şurada. Yazın oturabileceğiniz alan da mevcut. Evin dıştan görüntüsü de gayet güzel duruyor. Buranın. Dışarısı da iyi boyanmış. Güzel açık maviye boyanmış. Yani buralar da değerlendirilebilir. Hatta şu çitler e, yukarıya doğru yeşil demir çitlerle kaldırılabilir burası biraz daha. Daha mahremiyet korunabilir. Efendim yan tarafı yola cephe olan kısmı. Ağaç, eski bir ağaç muhafaza edilmeye çalışılmış. Ve ev gayet güzel ve şirin duruyor, onu söyleyeyim ben yani. Yani bir albenisi güzel yapılmış tatlı bir ev yani. Köyde burası değerli dostlar. bir milyon sekiz yüz bin lira buranın fiyatı denmiş. Hemen konumuna bir bakalım. Armağanlar burada. Bakın konumu da güzel. Ee, hemen bir bakalım şuradan. Şuradan çektik geldik buraya. Evet. Şimdi bir kere Bergama'ya olan uzaklık neymiş bakalım. on dakikada Bergama'dasın. Bu güzel. Gelelim Zeytindağı tarafından aşağı indi mi yirmi yirmi beş dakikada denizi görebiliyorsunuz buradan. Dikili tarafına yarım saat uzaklıkta. Şuradan Dikili'ye olan uzaklık yarım saat uzaklıkta. E Bergama'ya da olan uzaklığı zaten on, on dakika. Yani tüm ihtiyaçlarınızı gidebileceğiniz yer. O yüzden e, Konum olarak da iyi, güzel. Aa, videosu da varmış buranın. Ee, İzmir tarafında bulunan Armağanlar Mahallesi. Drone görüntüsü. Evet, yer burası. Güzel bir şekilde tebrik ediyoruz. Ee, drone çekimi yapılmış. Şu yan tarafta var. Bakın şuralar falan. Köyün bir kısımları yani işlek bir köy. Yolun kenarında olan bir yer. Evet. Evet. Telefon numarası beş yüz elli dört dokuz yüz elli on beş otuz dokuz, beş yüz elli dört dokuz yüz elli on beş otuz dokuz. Balıkesir Burhaniye'de bir yer. Yabancılar Köyü'nde bahçeli müstakil köy evi. yüz on metrekare bir artı bir, bir milyon dokuz yüz elli bin lira olan bir yer burası. Yabancılar Köyü'nde müstakil, etrafı çam ormanları ve zeytin ağaçlarıyla çevrili. Oksijeni, suyu bol. Bakımlı, masrafsız, evin bir bölümü taş, bir bölümü beton. Aktif olarak elektrik, su var. Evimizin kendisine ait bahçe kullanım alanı olup müstakil ve bağımsızdır. Evimizin herhangi bir tadilata e, ihtiyacı yoktur denmiş Balıkesir Burhaniye'de. Ev bu dış cephe olarak güzel bir şekil verilmiş. Evin iç kısmı yapılı. Gördüğünüz gibi yapılı. Evet. Burası da aynı şekilde. Bura e, kaymaz fayansla döşenmiş. Oturma alanı. E, efendim bahçe, ufak bir yer var. Bu bahçe buraya dahil mi onu bilemedim. E, burası farklı bir alan. Ev yapılı. Yani oturulabilir bir vaziyette şu an. Bakın görüntü bu. Ev oturulabilir bir vaziyette ve içi de yapılı, temiz, güzel. yüz on metrekare alanlı. Muhtemelen o yandaki bahçe de buraya ait gibi. Burada bir daha bakayım etrafından. Bakın o evin taş bir bölümü betonarmedir. Evin kendine ait bahçe kullanım alanı olup işte şu, demek ki şu bahçe, burada bahçe vardı. Bu bahçe de eve ait diye düşünüyorum. Çünkü burada öyle söylenmiş. Şuradaki bahçe anladığım kadarıyla. Evet, o da oraya aitse eve çok da güzel. Çünkü yüz on metrekare büyük bir alan. Muhtemelen orası da buraya aittir diye düşünüyorum yani. Evet. Evet, bir milyon dokuz yüz elli bin lira burası. Ee, şimdi baktığımız zaman hemen şeye bakalım. Ee, yani buranın da denize uzak sayılmaz burası da. Denize yakın sayılır dostlar. Hemen şuradan geldik şöyle. E bakıyoruz şuradan denize doğru gidecek olsanız şöyle yaklaşık bir, yani Burhaniye'ye gitseniz yirmi dakika Burhaniye olan uzaklık.
Bu taraf otuz altı dakika. İşte denize olan uzaklık bu taraftan otuz altı bir dakika. Yani otuz beş kırk dakika arası. Yani makul bir uzaklığı da var. Konum olarak da fena bir konum değil, onu söyleyeyim. Ayvalık'a da bir otuz beş kırk dakika Ayvalık'a da uzaklığı var. O da iyi. Konum olarak denize gitme yönüyle de iyi. Yani her iki taraftan, hem buradan hem bu taraftan denize ulaşım olması iyi. Farklı sahilleri görmüş oluyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, durum bu değerli dostlar. bir milyon dokuz yüz elli bin lira burası. Telefon numarası beş yüz kırk altı yedi yüz doksan seksen üç kırk iki, beş yüz kırk altı yedi yüz doksan seksen üç kırk iki. Bir daha hatırlatıyorum. Abone olmayanlar varsa, aralarda da hatırlatmam lazım herhalde. Abone olmayanlar varsa, eğer beni sürekli izlemeyi tercih ediyorsanız abone olursanız seviniriz. Etkileşim daha fazla olur değerli dostlar. Evet, Çanakkale Çan'da bir yer. Buranın metrekaresi yüksek. sekiz yüz otuz iki metrekare. O yüzden bu ilanı aldım. Arsa içerisinde köy evi demiş. Çan ilçesine on dokuz kilometre, Çanakkale merkeze elli, e, otoyola yüz metre, Çanakkale Çan Ahlatburun köyünde içinde köy evi ve hayvan barınağı bulunan sekiz yüz otuz iki metrekare arsamız satılıktır denmiş. Yer bu sarıyla çevrili olan <clears throat> yer. Zaten <coughs> yan taraflara da bakın. Oralarda da bir şeyler yapılmaya çalışılmış. Yol şurası. Evet. Yola yakın olması her zaman avantajdır. Ulaşım kolay olur. Bazı köylerde biliyorsunuz yani yola yakın olmadığı zaman e, ulaşım çok sıkıntı oluyor. Ana yola ulaşana kadar bir yarım saat geçiyor yani. Evet. Yer burası. Bakın dikdörtgen şeklinde. Şu yer sekiz yüz otuz iki metrekare alanlı yer. Ee, burada şuna bakayım. Bir evin içiyle alakalı bir görüntü yok. Şurada ev var. Şu ev. Burası. Tahminim içi yapılı gibi geldi bana buranın. Videoda bir şey var mı? Evet, videoda drone görüntüsü anladığım kadarıyla. E, düz bir alan aslında. Burası ileriye yönelik de gelişecek bir yere benziyor. Onu söyleyeyim. Dümdüz bir yer. Ee, evet. Drone görüntüsü bunuymuş. Evin içi muhtemelen yapılıdır diye düşünüyorum. Dışarısı çünkü iyi gibi gözüküyor. Hemen geldik şuraya. Hani buradan Çanakkale Çan'a olan uzaklığa bir bakalım. Çanakkale Çan'a olan uzaklık on beş dakika. Çok da uzun değilmiş. on beş dakikada ilkokul, ortaokul, hastane, lise tüm ihtiyaçlarınızı ne yapıyorsunuz? Giderebiliyorsunuz. E şimdi buradan aldık geldik Çanakkale'ye. Çanakkale'ye olan uzaklıkta otuz altı dakika, yani kırk dakikada Çanakkale'nin merkezindesiniz. Konumu da bu değerli dostlar.
Evet, burası iki milyon yüz elli bin liraymış. Buranın fiyatı sekiz yüz otuz iki metrekare alanlı bir yer. Telefon numarası da beş yüz otuz yedi iki yüz seksen iki elli iki elli, beş yüz otuz yedi iki yüz seksen iki elli elli iki elli. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yurt içinde yurt dışında izleyen tüm dostlarıma saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ee, en baştan beri destekleyen, böyle hiç erinmeden, çekinmeden e, beğeni atan, yorum yapan, hepsini, hepinizi iyi tanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Bununla ilgili dediğim gibi ilanlarınız varsa, yani kendinizin yeri varsa e, satılık yeriniz, İstanbul içerisinde kiralık yer varsa e, bunu beraberce oturup e, pazarlayabiliriz. Benimle irtibata geçebilirsiniz. Telefon numaramı aşağıya bırakacağım. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.